Merhaba arkadaşlar. Bugün minik Fransız ekmeği tarifi paylaşıyorum sizlerle. Ailecek çok sevdiğimiz, tükettiğimiz bir ekmek tarifi. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bir çay bardağı ılık sütümü kabıma alıyorum. Bir çay bardağı ılık su. Bir tatlı kaşığı şeker. Bir tatlı kaşığı maya. Karıştırıyoruz. Kenarda 15 dakika aktif olması için, mayanın kendi kabarması için bekletiyoruz. Arkadaşlar maya aktif hale geldi. Kabıma alıyorum. Unu ilave ediyorum. Tuzumuz bir çay kaşığı. Karıştırıyoruz. Evet, 50 gram oda ısısında beklemiş, yumuşamış tereyağını hamura kattım. Arkadaşlar hamuru 1 saat kadar oda ısısında bekletiyoruz. Fazla mayalanan bir hamur değil bu. 1 saat sonra şekil veriyoruz. Evet, hamurum 1 saat kadar bekledi. Şöyle havasını aldım. Eşit şekilde bezelere bölüyorum. Arkadaşlar şöyle hamuru açıyoruz. Hamuru bu şekilde açtık. Katlama şekli tamamen farklı, poğaça hamuru gibi değil. Şu şekilde katlıyoruz. Tamamen bütün uçlarını ortada birleştiriyoruz. Telefonu bırakmam lazım. Yuvarlıyoruz ve tepsiye diziyoruz. Minik ekmeklerimi tepsiye aldım. Şöyle keskin bir bıçak yardımıyla hamuru çok zedelemeden şöyle kesiyoruz.
Un serpiyoruz çok hafif bir şekilde. Bir miktar şöyle çizik attığımız, kestiğimiz yerlere tereyağı yerleştiriyoruz. Ve 15-20 dakika tepsi mayası için bekletiyoruz. 20 dakika sonrasında 200 derecelik fırında ekmeklerimizi pişiriyoruz. Evet, minik Fransız ekmeklerimi 20 dakika tepsi mayası için beklettim. Fırına gitmek için hazır.